Efendim şimdi tekrar merhabalar diyorum size. Bugün gene dik üçgen hikayesinin bir sonraki serisine geleceğiz. Nedir dik üçgendeki hikayemiz? Birazcık aslında çok dik üçgenle bağlantılı değil ama daha evvel işlediğimiz bir konu var. Üçgen olma şartı. Şimdi bu üçgen olma şartının içerisinde biz hep bir sıradan üçgenle işledik. Ya peki bu üçgen açılı verilse ya da dik açılı verilirse ya da diklikten küçük ya da büyük denirse ne olacak? Yani sıradan bir üçgen şeklinde değil de özel açılı bir üçgen şeklinde verilirse kenar değerini nasıl bulacağız? Önce şu bir şeyi bir görelim. İlk gördüğümüz konuyu bir hatırlayalım. Yani sıradan kenarları verilen bir üçgende bu üçgenin bir üçgen olabilmesi için x'in alabileceği değerlerin toplamı ya da değerler nedir diye sorulmuş olsun. Ne yapıyorduk? Üçgenin herhangi bir kenarını seçiyoruz. Ki burada bağımsız olan bizi ilgilendiren x. Bir kenar diğer iki kenarın toplamından küçük, neydi? Farkından büyük olması gerekiyor. Bu durumda x değerimiz klasik olarak toplamından küçük olacak 13'ten, farkından büyük olacak 5'ten. Bizden tam sayı istediği için 5 ile 13 arasındaki tam sayılar, dikkat edin, 5 ya da 13 dahil değil. Çünkü küçük olacak ya da büyük olacak. Yani o sayıdan küçük olacak. Bir şey önemli. Bakın burası 13,5 çıksaydı 13 alacaktım. Çünkü 13,5'in içerisinde 13,5'ten küçük olan en büyük tam sayı 13 olacaktı. Birazdan göreceksiniz. Küçük bir tüyo vereyim önden dedim. Demek ki sayılarımız 6, 7, 8, 9, 10, 11 gibi, 11, 12 gibi bir tane sayımız oluyor. Bu önemli bir özellik. Yani üçgenlerdeki herhangi bir kenar. Ben hipotenüs seçmiş gibi gözükebilirim. Siz bunun yerine 4'ü de seçmiş olabilirdiniz. Yani fark etmiyor. Burada hiç hangi kenar olduğu hiç önemli değil. Yani büyük kenar ya da küçük kenar olması önemli değil. Rastgele bir kenar seçiyorsunuz. Bu kenar diğer ikisinin toplamından küçük, diğer ikisinin farkından da büyük olacak. Küçük eşit ya da büyük eşit değil. Küçük ya da büyük olacak. Peki bu soruyu şöyle vermiş olsaydım. Bakın bu sefer alfa açısı 90 dereceden küçük olduğu kesin olarak biliniyorsa x ne olacak? Güzel. İki aşamamız var. Bir, normal bir çözelim bakalım bu arkadaşı. Eğer biz bunu 90 derece olarak kabul etseydik, bildiğimiz hipotenüs, Pisagor bağlantısı değil mi? Neydi? 4'ün karesi artı 9'un karesi değil mi? Karekökünü olarak alacaktık x değerini. Aldık bu değerimizi. X'imiz, x karemiz ne oldu? İkisinin toplamı 97 yaptı. Peki 97'nin karekökünü almadan x'in yaklaşık değerini bulabilir misiniz? Buluruz. Hangi sayılar Sayıların karesi 97'yi ortaya alır. Yani tam olarak 97 bir şeyin karesi değil biliyoruz. Ama 97 değil mi? 81'den büyük, 100'den küçük bir sayı. Yani 9'dan büyük, 100'den küçük. O halde x değerimiz kesinlikle 9 bir şey olacak. Yani 9 küsuratlı bir şey. Yani 9 virgül bilmem ne olacak. Önemli değil. 9 bir şey bir şey diye gidiyor ya. Bizi ilgilendiren orası. O halde x'imiz 9 virgül bir şey. Bakın unutmayın. Az evvel 13 örneğinde vermiştim. Şimdi kesin olan şu, tam dik olsaydı bunu oluşacaktı. Ne oluyor peki? Daralıyor. Diklikten düşüyor. O halde bu kesinlikle 9 virgül bir şeyden küçük olmalı. Yani artık eski üst sınırımız ikisinin toplamı olan 13 değerinden küçüktür diyemiyoruz. Çünkü zaten belirlemişiz. En fazla dik üçgen olabilirmiş. Ondan da küçükmüşüz. O zaman 13 değil artık yeni sınırımız, üst değerimiz 9 virgül küsurat. Alt değerimiz ne? O değişmiyor. 9'dan 5 çıkartıyorum. 4 olarak kalıyor. Alt değerim. Yani büyük olacağı değer 5 ama küçük olacağı değer, kendisinin toplamından küçük olacağı değer artık 9 artı 4 13 değil. 9 ve 4 dik üçgenmiş gibi düşündüğümüzde olacak olan 9 virgül küsurat. Peki burada hangi değerleri alacağız tam sayı olarak? 5 hariç. 6, 7, 8, evet 9 da alınır. Neden? Çünkü 9 küsuratın içerisinde 9 bir küçük tam sayı olarak karşımıza çıkar. O halde 4 tane değer alabiliriz. Bakın aynı örneği buradan tekrar verecek olursak ne yapacaktık? 9, 4 dolar vermiştim değil mi? İfadenin ikisinin toplamından küçük olacak. Bu durumda az evvelki sorumuzu tekrar hatırlatmak adına yazmış oldum. Toplamından küçük olacak. Farkından büyük olacak. Toplamı yerine biz bu ifadenin içerisinde açıyı 90 dereceden büyük verdiğim için böyle çözüm yapabiliyor muyum? Yapıyorum. Bakın burasını tekrar çözeyim. Lütfen iyi bakın. Bir önceki soruya benzer bir soruydu ama aslında büyük ifadesini dikkatinizi çekmenizi çok istiyorum. Konuyu hızlıca geçtiğim için bir kez daha anlatayım. 90 dereceden büyük olsaydı burası gene 90 derece gibi düşünecektim sorumu. 90 derece gibi düşünecektim. 90 derecenin açısının içerisinde öncelikle x'in değerim az evvel yapmıştım. 9 küsurat olacaktı. Peki burası neresi? İşte burası benim artık alt sınırım. Yani 9 ile 4 arasındaki değeri, değil mi? 9'dan 4 çıkartırım 5 diyemiyorum artık. Çünkü büyümüş. O halde 9 küsurat benim alt değerim. Üst değerim ne? 9 ile 4'ün toplamı olan 13 üst değerim de artık benim için. Çünkü bundan sonra bu değerden daha büyük oluyor. Bakın 90 derece bu yüzden önemli soruların içerisinde. Yani dik açıyı niye 90 dereceden büyük vermiş? Yani niye 60 derece dememiş elin adamı? Niye 70 derece dememiş de 90 diyor? Diyor ki Pisagor'a göre kendini karşılaştır. O halde artık 90'dan büyükse dik üçgen dediğim değer benim alt değerim oluyor. 90'dan küçükse dik üçgende bulduğum değer üst değerim olacak.
O halde 9 ile 13 arasında değer alacağım. Peki bu durumda hangi değerler dahil? Kesinlikle 13 dahil değil. Bunu biliyorum. 9 dahil mi? 9 da dahil değil. Çünkü bakın 9 küsurat altta kalıyor. Yani 9,5 gibi düşünün. 9,3 gibi düşünün. Bundan büyük olmalı. Yani 9,6'dan büyük olmalı. 9,7'den büyük olmalı. 9,000'dan büyük bir tam sayı olmalı. 9,0'dan büyük olan 9'dan da büyük olan demektir. O halde en az 10 alabilirim. 10, 11, 13 alamazsam 12 kalıyor geriye. Sorum şöyle olsun. Biraz farklı bir formatla başlayalım. İkizkenar üçgen verdim. X'in değeri ne olabilir? En az ve en çok. Klasik format neydi? İkisinin toplamından değil mi? Küçük olacak. Farkından da büyük olacak. Farkı 0 çıkıyor. O halde x en fazla kaç alabilir? En küçük değerimiz 1 olabilir. En büyük değerimiz 9 olabilir. Bu ikisi arasındaki değerlerden birini alabilir. Bunu niye yaptım? Ya sıfırla bir şey de çıkabiliyor. Görün. Yani matematikte bir sınırlama koyuyorsunuz ya bazen soru çözerken. Hocam bu olamaz ya falan. Oluyor ya. Oluyor işte görüyorsunuz oluyor. Devam edelim. Şöyle bir soruyla karşılaşmış olsaydık ne yapacaktık? Artık uyandınız değil mi? X'in değerini kendisinin ikisinin toplamından küçük yapacağım. Peki karşı taraf farkından büyük. Bakın sol taraf bu sefer 0 sola geçti. Ben soldaki sıfırla ilgilenecek bir durumda değilim. Çünkü zaten beni ilgilendiren bakın burası 10. Yani ben burada 10'dan küçük değerle uğraşıyorum zaten. O halde direkt bununla uğraşırım. Sıfırı atarım. Sıfırla işim olmaz. Çünkü x'in sol tarafında olsaydı tamamdı. Ama zaten ortaya almamışlar. 10'la yaparım metre işimi. 5'ten büyük olur. En küçük değerim mecburen 6 olur bunu sağlamak için. Açılı bir soru olarak bu şekilde vermiş oldum. Bakın bu sefer neydi? Hatırlayın üçgenlerin hesapları içerisinde bu sefer büyük açı büyük kenar bulurken bunu yapmıştık. Şimdi aynısını burada yapacağız. 5, 9, x. Ne yapıyoruz? 5 ile 9'un toplamından küçük farkından büyük. Aynı şekilde 8 ile 13'ün toplamından küçük farkından büyük diyeceğiz. Sonra ikisinin en dar ortak kümesini alacağız. Kaydı durdurun. Çözüm yapmaya çalışın. Ben devreye gireceğim. Şöyle yapıyoruz. Bu üçgene baktık. İkisinin toplamı neydi? 14. Farkı ne? 5. O zaman buradaki x'imiz pardon 4. 9'dan 5 çıkarsa 4. Yani 4 ile 14 arasında olması gerekiyor. Şuradaki x'in değeri. Bu x aynı zamanda bunun da x'i. O halde buradaki kuralı da sağlamak zorunda. Peki buradaki üçgen yani BDC üçgenindeki kuralı ne? O da kendi içerisinde 5 ile 11 arası olması lazım. Bakın bu sefer ne yapacağız? Bu ikisini ortak düşünmek zorundayız. Çünkü bu kenar ikisinin ortak kenarı. O halde ikisini birlikte düşünürsek sol taraftan x'i sağ taraftan 5'i sağ taraftan 11 alacağız. Çünkü 4'ten büyük olan şey 5'ten de yani 5'ten büyük 4'ten büyük ancak değil mi? 5'i alabiliriz. 14'te ya 11'den küçük en alt sınır burada sınırlayıcı olan 11 olur.
Bu şekilde 6, 7, 8, 9, 10 sayılarını yazabiliyoruz. Açılı bu şekilde verdim efendim. Ne olacak? Bakın alfa, beta, teta verdim. En büyük açım alfa. Sonra beta, sonra teta açısı veriyor. Bunları nasıl sıralayacağım? Buyurunuz, soru sizin. Çözelim. Şimdi en büyük açı buysa otomatik olarak alfası büyükse kenarı da en büyük müdür? O halde x hepsinden daha büyük olmak zorunda değil mi? Çevre en küçük olacağı için buradaki değerimiz de en büyüklerin içerisinde en küçük olmalı. Şimdi nasıl yapacağım? Ondan büyük bir sayı olması mı gerekiyor? Bakalım x en fazla bundan daha büyük olabileceği için, çünkü değil mi, toplamından büyük olması gerekiyor. O halde burası en fazla 11 olmalıdır. Yani bu durumda x değerimiz en fazla 11 değeri alır. Toplamından küçük olması gerekiyor bu sayının. Bakıyorum farkından da büyük olacak y değeri. O halde ikisinden bir tanesine baktığımda 11'den farkından küçük sayımız 1 ile 21 arasında oluyor. Bize ne diyor? En küçük değer al. Çevre en küçük olacak. O zaman y'yi en az 2 alabilirim. O halde y 2 olursa toplamı benim için 11, 10, 2 daha 23 yapar. Niye x'i seçtim? Bir kez daha söyleyeyim. Çünkü alfa en büyüktü. O halde x de en büyük olmalı. En büyük olması için ama çevrenin en küçük olması için en büyük kenardan büyük olmalı. Yani alfa beta'dan büyükse bu da bundan büyük olmalı. X de ondan büyük olmalı. X ondan büyük olacak. En küçük değeri tam sayı olarak dediği için de 11 olabilir. O yüzden x'i 11 seçtim. Y'yi de buna göre karşılaştırdım. Ben şimdi konumuz burada bitmiyor aslında. Ama bizim işleyiş süremiz burada bitiyor. Dik üçgenlerin Pisagor bağıntısı sonrasındaki halini gördük biraz. Özel üçgenler içerisindeki yapısını gördük, değerlendirmesini gördük ve üçgen olma şartlarını açı değerlerine göre karşılaştırmayı gördük. Bu önemliydi çünkü 90 dereceden küçük olması halinde ve 90 dereceden büyük olması halinde nelerle karşılaşıyoruz? Kenar olma şartı. Pisagor burada nerede devreye giriyor ve Pisagor'la birlikte başka açı kanunları da kenar olma şartlarını nasıl sağlıyor? Bu konular ince konular ama çıkan konular, bilmenizde fayda var diye işledik. Bir sonraki dersimizde gene devam ediyor olacağız. Pisagor'u düzeltelim. Dik üçgen devam ediyor olacağız. Dik üçgen konusu önemli bir konu. Birçok bağıntı içeriyor dediğim gibi. Ama sonraki derslerimizde bunların içeriğini gireceğiz inşallah birlikte. Sormak istediğiniz konular varsa, paylaşmak istediğiniz durumlar varsa adreslerim burada, temasa geçebilirsiniz. Şimdiden kolaylıklar diliyorum. Daha sonraki dersimizde de görüşmek üzere.